Arkadaşlar merhaba. Topraksız Tarım'dan herkese selamlar. Kanala video yüklemeyeli çok uzun zaman oldu. Hem bayram süreci hem de sağlık problemlerinden dolayı aynı zamanda karantina süreci geçirdiğimiz için tabi havaların da çok sıcak olmasından dolayı bir müddet ara vermek istedik. Şu şekilde havalarımız biraz serinlemeye başladı. Şu an içerisi 41-42 derece civarında. Tabi havalandırmalar kapalı. Onları da açınca yaklaşık 33-34 derece oluyor. Şu an için ekime uygun hava şartları başladı. O yüzden tekrardan ekime başlayacağız. Bildiğiniz üzere en son salatalık ekimi yapmıştık. Salatalıktan çok iyi verim aldık. Ama borularımızın 70'lik olmasından dolayı kök tıkanmasını çok fazla yaşadık. Çok fazla su taşması oldu. Tabi besinli suda çok fazla kullandığımız için maliyeti biraz zorladı gübre konusunda. Şimdi tekrardan marul ekimine geçeceğiz. İlerleyen zamanlarda birkaç video sonra da salatalık ve marulun karşılaştırmasını yapacağız aynı sistemde. O da ilerleyen videolarda gelir. Şu an için ben sistemin temizliğine tekrardan başladım. Şu şekilde önceki kapattığımız yerleri tekrardan açtık. Şu şekilde açıyoruz. Buraları kapatmıştık. Marulları 60 santim arayla dikmek için bir gözleri kapatmıştık. Bunları tekrardan şu şekilde açıyoruz. Boruların temizliğini yapacağız. Ben şu şekilde birkaç tanesine su bastım. Tabi içerisinde tortular falan var. Şu şekilde gösterebilirsem. Bunların temizliğini yapacağız. Aynı zamanda sistem çok fazla kapalı kaldığı için, borularda da su kaldığı için yosunlaşma çok fazla olmuş. Şu şekilde tankı da göstereyim. Tankın içerisi de bu şekilde bayağı bir kirli. Bunun temizliğini yapacağım. Şu boruların temizliğini tekrardan yapacağım. Çünkü yosun çok fazla olduğu için, hatta biraz önce söktüğüm borunun içerisindeki yosunlar bu şekilde. Bunlar da şu şekilde nozulları tıkadığından dolayı su gitmiyor. O yüzden bunları komple temizleyeceğim. Hatta şu şekilde ben çıkardım boruları, aparatları, pompanın o tarafı da komple söktüm. Şu şekilde hatta yosunlar çıkmaya başlamış. Bunlar sistemi tıkadığı için tekrardan temizliğini yapacağız. İçerisinde hiçbir şey kalmayacak şekilde. Şu boruları da tekrardan yenileyeceğiz. Büyük ihtimalle bunların içerisinde de tortu ve yosun parçaları vardır. Tekrardan sistemde bir sıkıntı olmasın diye bunları komple yenileyeceğiz. Pompayı da dediğim gibi çıkardık. Onun da iç temizliğini yapıyoruz şu an. Onun haricinde dediğim gibi bu aralıkları şu şekilde tekrardan açacağız. Marul dikimine uygun şekilde 30 santim araya tekrardan çıkartacağız. Şu şekilde uzun zaman bu şekilde yattığı için boruların üzerleri bile yanmış, sararmış şekilde. Daha şuradan gösterirsem daha iyi olur. Güneş çok fazla etki ettiği için boruların üzerleri yanmış durumda. Hatta şu boru çok fazla yanmış. Şu şekilde gösterebilirsem.
Gördüğünüz gibi çok fazla sıcak olduğundan dolayı üzerinde de bir gölgeleme tülü, gölgeleme tozu olmadığından dolayı borular çok fazla yanmış. Tabi bunlar çok sorun değil. Bizim için önemli olan boruların içerisindeki temizlik. Şu şekilde ufak tefek tortu parçalarını tekrardan temizleyeceğiz. Ben en son sistemi şu şekilde kapatmıştım. Yaklaşık bir ay önce çok fazla yandığı için boruların üzerleri bu şekilde tekrardan sistemi kapatmıştım. Bunları şimdi bu şekilde tekrardan çevirip şu şekilde sistemi geri çalışır vaziyete getirip şu aralıkları tekrardan açacağız. Sistemin temizliği biraz uzun sürecek. Şu şekilde çok fazla tortu var. Büyük ihtimalle bunların içerisine su basıp bir ipe sünger bağlayıp baştan süngeri sokup tekrar sondan iple çekerek içerisindeki bütün tortuları sünger yardımıyla temizleyeceğiz. Kademeli ekim olarak tekrardan başlayacağız. Dediğim gibi büyük ihtimalle kiloma veya maritima cinsi ekeceğiz. Yaklaşık 10 gün içinde de ekime başlamış oluruz. Haftaya belki bir ekim videosu gelir. Tekrardan da marulla ilerlemeye devam edeceğiz. Havaların çok fazla soğumasından dolayı ortaya bir soba kurulumu düşünüyorum. Tabii şu an yaklaşık olarak havaların iyice soğumasına 2 ay var. 2 ay içerisinde de buraya bir soba ayarlayıp daha önce de bahsetmiştim önceki videolarda, bir adet demir sehpa yapıp üzerine boru üzerine soba kurup buradan hem temizliğini şu şekilde 2 adet boruyla sera kapılarının üzerinden boruları çıkartarak buraya bir odun sobası kurmayı düşünüyorum. Şu şekilde boruların çok fazla yoğun tortu olduğu kısımlar bu taraflar. Şu şekilde renkleri dahil değişmiş. Şu an videoda çok gözükmüyor olabilir. Ama içerisi bayağı sarı. Şu şekilde bayağı bir tortu var. Bunları temizleyeceğiz. Dediğim gibi bir ipe sünger bağlayıp tekrardan temizliğini gerçekleştireceğiz. Çok fazla borular çok fazla sıcak olduğu için borularda eğilme de olmuş. Tabi plastik malzeme olduğu için özelliğini sıcakta kaybediyor. Şu şekilde görülebilir. Bu alt kısımda kalmış, bu yukarıda. Şu şekilde çok fazla esnek olmuş. Şu tarafta bazıları çok fazla eğimleşmiş boruların. Onları tekrardan düzeltmeye çalışacağız. Birkaç tane kırık borumuz var. Şu en baştaki, şu araya bir maşon koymuştuk. Bunu düzeltmeye çalışacağım. Olmazsa oradaki boruyu tekrardan yenileyeceğiz.
Şu an dediğim gibi ben ilk 4 borunun, 5 borunun içerisine su bastım. Bunlar şu şekilde çözülmeye başladı tortuları. Bunları da tekrardan sünger yardımıyla komple temizliğini yapacağız. Bu sondaki tıpaları biz ilk serayı kurarken silikonla yapmıştık. Büyük ihtimalle ben burayı pasolu dirsek, pipo dirsek şeklinde tekrardan yenileyeceğim. Çünkü bunlar en son sızdırıyordu. Bu silikonlar artık görevini tamamladı diyebiliriz. Pasolu dirsek ile tekrardan buraları da düzelteceğiz. Dediğim gibi kademeli ekim yapacağız. Büyük ihtimalle ilk orta sıra veya ilk alt katı komple atarız. Sonrasında 15 gün sonra üst kısımları, fidelikleri tekrardan doldururuz. Büyük bir ihtimalle sistem daha hızlı çalışsın diye alt kat yani 800 adet marulu bir anda atarız diye düşünüyorum. Havalar çok fazla serinlemediği için ilk hasatımızın süresi yaklaşık olarak 45 gün civarında olur. 45 gün içerisinde yeni hasatımızı gerçekleştirmiş oluruz diye düşünüyorum. Burada bayağı bir boş bidonlarımız, gübre bidonlarımız mevcut. Bunları çıkaracağız. Cihazlarımızın kalibrasyonlarını yapacağız. Tekrardan sistemi çalışır vaziyete getireceğiz. Haftalık olarak video atmaya çalışacağım tekrardan. Yaklaşık olarak pazar günleri ya da cumartesi günleri yeni videoları yüklerim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Takipte kalmanız iyi olur. İlerleyen zamanlarda daha çok bilgili videolarımız gelecektir. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler. Hoşça kalın.